Evet. Evet, günaydın çocuklar. Bugün sizlerle kedi deneyi yapacağız. Ne? Kedi mi? Nerede? Evet, köpeklerin en çok sorun yapan şey kedidir. İşte bu kedi de karşınızdaki kedi. Ama bu bir oyuncak. Hır, parçalayalım. Evet, bence de parçalayalım. Parçalayalım, parçalayalım. Hı, ben parçalayacağım. Oldu çocuklar. O zaman çok üzgünüm. Çünkü okulumuza bir kedi gelecek. Ne? Kedi mi? Evet, kedi gelecek ve sizinle bir gün kalacak ve kedi akademisine de bir köpek gidecek. Yani aranızdan birini seçmem gerekiyor. Ay, iğrenç. Ve ben bu kişiyi biliyorum. Yo, ben olmayayım. Ve Krazon sensin. Ne? Ama öğretmenim olmaz. Olacak. Ama ya. Dışarı git. Of. Oradaki kapılardan, yangın musluğundan geç. Tamam. Evet, birazdan sınıfımıza gelecek kedi de burada olur. Miau. Ben geldim. Şuraya otur. Adın ne? Adım Miau. Hatta adım Mia. Tamam Mia. Şimdi bu köpeklerle kalacaksın. Miau. Peki bu parçalanmış şey ne? Söylemesek daha iyi. Miau, alınmam. O zaman o şey parçalanmış bir kedi oyuncağı. Miau, miau, miau. <sighs> Tamam, sakinsin Mia. Peki. Günaydın müdüre hanım. Günaydın Krazon. Oradaki yangın musluğundan geç. Peki. Kedi akademisine oradan gidebilirsin. Kedi akademisinde. Buradan çıkıyor.
Ders ne? Miau. Rahatlama ve gerilme. Peki benim oturacak yerim nerede? Miau. Hemen ileride. Buradaymış ama bu çok küçük sanki, neyse. Çocuklar, Mia'ya saldırmak yok. Hocam benim yanıma kim oturacak? İstiyorsan Mia oturabilir. Yemeyeyim onu da. Miyav miyav, evet oturmayayım. Peki. Şimdi birazdan ziliniz çalacak. Dışarı çıkabilirsiniz. Hav hav. Hav hav hav. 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 Hav hav. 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 Sen de çıkabilirsin Mia. Miau. Tamam. Dinlenme saatimizde miau önce bacaklarımızı açıyoruz. Bu çok sıkıcı. Kuyruğumu kovalayacağım. Hav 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 hav. Miau. Bu kurallara aykırı. Gireceğiz ve bacaklarımızı açacağız. O zaman canım çekiyor ama durmam gerek. Yatayım ben de. Hav hav. Miau, burada hiç kedi kumu yok mu? Hav, şurada var. Teşekkürler. Miau. Gitme zamanı geldi. Miau. Ha? Kediler aşkına. Ne oluyor? Hav miau demek çok eğlenceli. Miau. Ah, tamam. Görüşürüz Mia. Akşam oldu. Gitmem vakti. Miau. Çok teşekkür ederim. Hav hav. Burayı özlemiştim. Hoş geldin Krazon. Hoş bulduk. Miau. Ha? Kedice mi öğrendin? Evet.